Vlad and Niki. Vay canına. Vay, ben de istiyorum. Hey, bu benim. Aa, Nikola, 2 slime'ım var. Vay. Nikola, slime'ıma bak. Ah. 6 slime'ım var. Chris, şuna bak. 6 mı? Ah. 12 slime'ım var. 12 mi? Vay canına. Vay. Nikola, şuna bak. <laughs> Bu da ne? Bu senin. Hayır senin. Hayır senin. Senin. Hayır senin.
Merhaba millet, slime partisi ister misiniz?
Evet.
Hadi.
Bu bir slime partisi. Evet.
Bu senin için Chris. Bu senin için Nicole.
Vay, harika. Vay.
Durun çocuklar.
Hı?
Yanlış yapıyorsunuz.
Hı?
Şimdi açın. Çocuklar, yapıştırıcıyı alın. Hangi renk olsun?
Pembe.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Mavi.
Al sana mavi.
Teşekkür ederim.
Aferin Chris. Şimdi biraz aktivatör koy.
Aktivatör. Vay, bu gerçek slime. Yaşasın. Bu çok harika. Evet, bunu beğendim. <gasps> Wow. Bob. Benim slime'ım daha iyi. Hayır, benim slime'ım daha iyi. Ah, bunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum.
Benim pizzam. Vay. Yam yam yam. Ha ha ha. Slime'ım. Ha ha. Hı hı. Ah, slime'ım. Ah, senin. Hayır, senin. Senin.
Çocuklar durun.
Ah.
Dev bir slime ister misiniz?
Evet.
Hadi kar yapalım.
Vay canına.
Biraz su eklememiz gerekiyor.
Aa, vay canına.
Bu gerçek kar.
Kar.
Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Hadi yapalım.
Dev slime. Evet, şuna bakın.
Şeker gibi. Limon ve limon renkleri gibi.
Evet.
Çocuklar, dev slime için daha fazla slime lazım.
Evet.
Biraz renk ekleyelim.
Aman tanrım.
Şu renklere bakın.
Vay.
Unicorn renkleri. Takım çalışması hayallerin gerçekleşmesini sağlar.
Bu çok harika. Ha. Yapıştım. Harika.
Vay be.
Vay.
Aa! Ortadan kayboldu. Çocuklar durun. Size hediyelerim var. Vay canına.
Wow. Wow. Kırmızı, sarı, yeşil. Slime'ı koy, butona bas. Hazır, açabiliriz. Turuncu. Vay be, turuncu yaşasın.
Çocuklar, sizinle vakit geçirmek güzel bir maceraydı.
Evet. Harika ve eğlenceliydi.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 48, 49, 50. Araç kiralamaya hoş geldiniz.
Kiralık araba, kiralık araba, kiralık araba, kiralık araba.
Yeni bir arabaya ihtiyacım var. Vay canına.
Araç kiralamaya hoş geldiniz.
Merhaba, yeni bir arabaya ihtiyacım var.
Tamam, sana yardım edeceğim. Size göstereyim. Beyazım var, kırmızım var, mavim var, sarım var. Hangi arabayı istiyorsun?
Bunu istiyorum. Beyaz.
Tamam, anahtarı alacağım. Woohoo! Harika.
Güzel.
Güle güle.
Yeni bir arabaya ihtiyacım var.
Ne oldu?
Arabam bozuldu.
Üzgünüm. Başka bir araba seçin.
Sarı istiyorum.
Tamam, anahtarı getireyim. Woohoo! Harika.
Kapıyı aç. <gasps> Yine mi? Bip bip.
Ne oldu?
Arabam bozuldu.
Tamam. Bugatti mi? İyi seçim.
Arabalarım nerede? Bütün arabalar bozuldu. İşim kapalı. Yeni bir tane açalım. Araba yıkama, evet. Hoşça kal.
Hoşça kal.